Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben uyandım ve kar gördüm. Gözlerime inanamadım. Çok şaşırdım. Çok sevindim. Her yer bembeyazdı. Çok hoşuma gitti bu arada. Sonra ben böyle çekiyorum sizin için. Böyle. Sonra ağaçla oynadım böyle. Çok güzeldi. Çok sevindim. Böyle. Çok iyi oldu. Böyle sirkeliyorum ağacı. Sonra çekiyorum sizin için. Dışarıya çıktım, böyle çekiyorum. Kapıdan görünüşünü çekiyorum. Sonra böyle oynatıyorum elimde. Sonra çok kuvvetli kar yağdı. Ben çektim. Böyle çok güzel görüntüsü vardı. Çok güzeldi. Sonra annemin elini çekiyorum buradan. Annem de oynadı biraz. Ben gezdim böyle. Kardeşimle oynadık biraz falan filan. Sonra güneş çıktı, biz de dışarıya çıktık. Böyle. Çok güzeldi. Sonra ben gezdim böyle. Böyle. Az kalsın düşüyordum burada. Sonra kar götürüp kardeşimin arkasıyca yollamaya başladım. Böyle attım ona. Yine götürdüm. Yine attım. Yine atıyorum burada. Kardeşim de bana atıyor. Öyle kalır mı? Ben de ona attım. Böyle. Atıyor bana. Sonra kardeşimin elini çekiyorum burada. Kardeşim uzandı. Ben de onu çektim. Ben de onu buradan kar attım ona. Ben de uzandım. O da beni çekti. Sonra kar adamı yaptık. Bunu da çekiyorum sizin için. Böyle çok güzeldi. Sonra böyle çektim. Sonra burada Z harfi yazıyorum. Baş harfim. Sonra kar atıyorum <laughs> kardeşime. <laughs> Böyle attım. Çok güzeldi. Çok hoşumuza gitti. Çok güzel kar yağmıştı. Bye bye.